Transfer Merkezi TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamp Günlüğü programına hepiniz hoş geldiniz. GMG Kastamonuspor Teknik Direktörü Adem Çağlayan'la beraberiz. Hocam hayırlı olsun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Geçtiğimiz sezon Adana Futbol Kulübü. Tabii daha önce de bir Ankara Spor'la ikinci lig deneyiminiz vardı. Sonrasında Mersin İdman Yurdu. Bir playoff heyecanı da yaşadınız orada. Ve bu sezon birçok takımdan teklif almanıza rağmen Kastamonuspor'u seçtiniz. Neden burayı seçtiniz? Neler söyleyeceksiniz bize?
Mersin İdman Yurdu'nda aslında ben bu sezon devam etmek istiyordum. 2024-2025 sezonu Mersin İdman Yurdu'nda geçirmek istiyordum. Çünkü orada çok inandığım bir oyuncu grubu vardı. Kısa sürede çok büyük işler yaptık. Çünkü bir ay bile olmadan yarı final oynadık. Belki talihsiz bir Trabzon maçı oynadık. 1461 Trabzon maçı. İşte ulusal medyaya kadar düşen hakem hataları vesaire. Belki o maç o şekilde bitmeseydi, adaletli bir şekilde bitseydi belki bugün Mersin İdman Yurdu birinci ligde olacaktı. Artık bu iş geride kaldı. Mersin İdman Yurdu'nda devam etmek istedik ama süreç çok sağlıklı bir şekilde yürümedi. Çok bekledik. O süreçte işte arayan takımlarla sözleşmemizin devam ettiğini bildirdik. Sonra son aşamada artık sağlıklı bir ortam olmayacağını, çünkü iletişim de kuramıyorduk artık başkanımızla. Hal öyle olunca biz de Kastamonuspor'dan gelen teklif değerlendirdik. O aşamada zaten ciddi olarak son iki takım kalmıştı. Kastamonuspor ve 1. Lig'de Şanlıurfaspor. Ben Kastamonuspor'a daha önce söz verdiğim için Kastamonuspor'la görüşmeye gittim. Gittiğimiz zaman bizim burada anlaşmamızı en büyük sebebi Cengiz Aygün Başkanımız ve sportif direktörümüz Abdülaziz Solmaz. Çok gerçekten istendiğimi, çok değer gördüğümü hissettim ilk oturduğumuz anda. Hal böyle olunca zaten Cengiz Aygün Başkanımızı bütün futbol camiası biliyor. Kulüp çok düzenli bir kulüp. Hem ekonomik anlamda hem diğer durumlarda çok düzenli. Ödemeleri sürekli düzgün yapılan, ne istediğini bilen, tamamen bana sportif direktörümüz bir çalışma alanı rahat, huzurlu bir şekilde ayarlıyor sürekli. Hal böyle olunca zaten o ilk enerjiyi aldığın zaman burası benim için doğru diyorsun. Buradaki planlamaya ayak uydurabilirim diyorsun. O gün öyle bir sinerji yakaladık. Masadan zaten anlaşarak kalktık. Bizim için inşallah hayırlı olur diye düşünüyoruz bu sene Kastamonuspor'la.
Çok değerli bir başkan Cengiz Aygün ve bu sezon sportif direktörlük görevine geçen Abdülaziz Solmaz. Siz de bahsettiniz. Değerli bir futbolculuk kariyeri vardı ve efsane olduğu, herkes tarafından da sevilen bir yer olan Kastamonu şehrinde spor direktörlüğe başladı. Onunla da çok iyi bir uyum sürecinde olacağınızı düşünüyorum. Abdülaziz Solmaz'la alakalı kısa bir soru sorsam ne düşünüyorsunuz?
Yani şunu söyleyeyim, zaten duruşuyla, konuşmasıyla, olaylara yaklaşımıyla kendi kalitesini, beyefendiliğini gösteriyor. Kastamonuspor'a çok ciddi değerler katacağını inanıyorum, biliyoruz zaten çok güveniyor Kastamonu halkı ve yönetim kurulu Abdülaziz Solmaz'a.
Bize artıları çok fazla. İşte futbolu yeni bırakması, güncel futbolcuları bilmesi. Bunlar bizim için çok ciddi bir artı. Geçen sene zaten bu takımın kaptanıydı. Takımın da zaten %80'i yeni sezona devam ediyor. Hal böyle olunca iletişim problemi de yaşamıyoruz. Bana çok ciddi destek veriyor, çok ciddi yardımcı oluyor. Transfer sürecinde zaten ben gelmeden önce bayağı bir oyuncuyla transfer görüşmesi yapıp anlaşmıştı sportif direktörümüz. İşte aktif olduğu için, futbolu yeni bıraktığı için, güncel piyasadaki bütün değerli oyunculardan haberdar olduğu için transfer sürecimiz de biraz hızlı geçti. Yani ben geldiğim süreçte evet, evet, transfer süreci ben gelmeden zaten takımın büyük bir çoğunluğu devam edecekti.
Oraya da girmişken hocam transfer sürecine de devam edelim.
Çünkü gerçekten potansiyeli yüksek oyuncular. Bir iki arkadaşımızla yolumuzu ayırdık. Anlaşmadan önce birkaç oyuncuyla görüşülmüştü. Onlar imza için geldi. Transfer süreci istediğimiz şekilde geçti. En büyük artımızı şu şekilde değerlendirebilirim. Şimdi 3. Lig ve 2. Lig'de maalesef çok gereksiz bir kontenjan kuralı var.
Evet.
Şunun için maalesef diyorum. Futbolda genç yaşlı yoktur. İyi oyuncu vardır, kötü oyuncu vardır. Yani biz oyuncularımızı genç diye oynatmak zorunda değiliz. Biz bu süreçte şöyle bir planlama da yaptı Abdülaziz Solmaz. Kulübün geleceğini kurtarma açısından çok değerli genç oyuncular kazandırdı takıma. 9 tane 2002 ve daha küçük yaşta oyuncumuz var doğum olarak. Bu tamamen uzun vadede bir yatırım. Belki işte kulübün 4-5 senesini, 10 senesini kurtaracak bir hamleydi. Bu da çok doğru bir hamleydi. Şimdi 8 tane, 9 tane kontenjan oyuncumuz var ama bunları gerçekten biz kontenjan olsun diye de almadık. Bunların hepsi şu an oynayabilecek potansiyelde oyuncular.
Evet.
Yani çünkü biz belki yarın çok beklenmedik isimlerle lige başlayabiliriz. Performansları çok iyi, hepsi çok olgun oyuncular gibi oynuyorlar saha içerisinde. Bu da Kastamonuspor'un transfer politikasının en büyük artısı olacak.
Birçok oyuncu grubuyla konuştuğum zaman sizden çok memnun hocam. İkili ilişkilerinizin de iyi olduğunu düşünüyorum ki geçtiğimiz sezon en başarılı teknik direktörlerinden birisiniz.
Evet.
Hatta ilginç bir olay. Birazdan Adana Futbol Kulübü konusuna gireceğim ama siz ayrıldınız.
Evet.
Levent Hoca oraya gitti.
Evet.
Levent Hoca'nın takımı olan Kastamonuspor'a da siz geldiniz bu sezon.
Evet.
Buradan şuna geleceğim hocam. Siz geçtiğimiz sezon Adana Futbol Kulübü ile üçlü oynuyordunuz. Levent Hoca da ve Fırat Hoca da burada üçlü oynamayı denedi.
Evet.
Nitekim başarılı, başarısız kriterlere göre değişir.
Tartışılır tabii ki.
Siz de yine bu sezon yayın öncesinde sohbet ettiğimizde üçlü oynayacağını söylediniz. Hocam bu üçlü oyun, yani taktiğinizi sormuyorum kesinlikle.
Evet. Yok, onu da açıklayabiliriz. Çok rahatız. O konuda da çok rahat.
Peki bu üçlü oyunu nasıl tanımlıyorsunuz?
Yani üçlü oyundan kastımız, evet, üçlü savunma.
Üçlü savunma diye söyleyeyim.
Aslında ben her yerde şunu anlatmaya çalışıyorum. Üçlü diziliş, dörtlü diziliş, işte 3-2-4-1, 4-4-2, 4-1-4-1. Bunların hepsi rakamsal şeyler. Önemli olan bizim saha içerisindeki felsefemiz. Belki de işte zaten bizim üçlü oyunumuzu diğer üçlü oyunlardan farklı kılan felsefemizle alakalı bir durum. Biz ısrarla illaki üçlü oynayacağız diye bir durumumuz yok. Mesela burada işte şu an Kastamonuspor'da Hem dörtlü bir savunma blokuyla çalışıyoruz hem üçlü bir savunma blokuyla çalışıyoruz. Rakibe göre o anki bizim oyuncularımızın performans haliyle alakalı yaptığımız analizler sonucunda biz hem dörtlü oynayabilecek bir potansiyelimiz var şu an hem de üçlü oynayabilecek bir potansiyelimiz var. Sadece insanlarda şöyle bir algı var. Ya işte üçlü oynamak zor. Hayır, yani üçlü ile dörtlü arasında çok bir fark yok. Ki problem aslında şuradan çıkıyor. Şimdi üçlüyü hatta dün işte birinci Lig'de birkaç tane maç izledik. Önceki gün izledik. Süper Lig'de bazı maçlar izledik. Bu benim kendi şahsi fikrim. Kimse alınıp gücenmesin. Herkese bir saygı duyuyoruz. Çünkü herkesin bir yoğurt yiyişi vardır nihayetinde. Aslında üçlü oyunu artık beşli bir oyun seti haline getirdiler. Tamamen savunma ağırlıklı oyuncularla oynamaya çalışıyorlar. Ofansif oyuncuların hemen hemen hepsi yedek kulübesinde.
Ve geçiş deniyorlar.
Sürekli işte birinci bölgeden üçüncü bölgeye hızlı geçişlerle oynamaya çalışıyorlar. Oysa ki biz felsefemizdeki tek olay her yerde artı bir oyuncuyla oynayabilmek. İşte bazen kalecimizi stoper gibi oynatıyoruz. Yani bizim tamamen kendimize özgü bir felsefemiz var. Üçlü savunma hattı, dörtlü savunma hattı bizim için rakamsal şeyler. Çok önemsemiyoruz. Bunu da oyuncularımıza zaten doğru aktardığımızı iletiyoruz. Şimdi evet, geçen sene burada üçlü bir savunma hattıyla oynanmış. Ama şimdi oyunculardan aldığımız geri bildirimler şu şekilde. Hocam geçen seneki üçlüyle şu anki üçlü arasında çok fark var. Yani oyun olarak, istek olarak, tarz olarak çok farklılık var. Ve şu an oynadıkları oyundan oyuncularımız çok keyif alıyor. Ama bunun üstüne basa basa tekrar söylemek istiyorum. Biz üçlü oynuyoruz hazırlık maçlarını. Bir hazırlık maçını dörtlü oynadık. Adana FK'da üçlü oynadık ama Mersin İdman Yurdu'na gittiğimiz zaman playoff hattını dörtlü oynadık.
Evet.
Yani biz o günkü şartlara göre sistemimizi belirliyoruz. Oyuncunun potansiyeline, profiline göre dörtlüyü oyun profilini belirliyoruz. Mesela bazen işte atıyorum üçlü oynarken savunmada dörtlü kaldığımız anlar oluyor. Tamamen bir dörtlü savunma hattı gibi kalıyor. Bazen de dörtlü oynarken üçlü bir hatla oynuyoruz savunmada. O tamamen bizim taktiksel olarak hazırlanmamız, taktiksel olarak oyunculardan ne istediğimiz ve o anki sahada oyuncu profiliyle alakalı işler. Yani oyuncularımızdan aldığımız geri bildirimler şu an bizim doğru yolda olduğumuzu gösteriyor.
Peki hocam, grup değerlendirmesi geçelim. Şimdi şampiyonluk hedefleyen bir Kastamonuspor var ve grupta da çok değerli takımlar var.
Evet. Evet. Tabii.
Bu takım geçtiğimiz sezon grup finali kaybetti. Finalde Iğdır Futbol Kulübü'ne elendi. Ve Cengiz Başkan şampiyonluk istiyor.
Evet.
Siz grubunuzla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Yani ben grupla alakalı şöyle bir değerlendirmem var. Şimdi bunu aslında biz çok yaşadık. Herkes grubu şöyle değerlendiriyor. İşte ekonomik olarak harcanan paralara göre grubun zorluğunu, kolaylığını konuşuyorlar. Oysa ki biz bunların tamamen suni şeyler olduğunu yıllardır tecrübe ettik. Geçen sene Adana FK'da çalışırken 16 milyona sportif direktörümüz Cafer Elek bir takım yaptı. 16 milyon. Rakiplerimizden Muşspor, Çankaya FK olsun, Alanya Kestel olsun, aklıma gelmeyen 2-3 tane daha şampiyon takım vardı.
Ordu 1967 vardı.
Evet. Ordu'nun sadece devre arası yaptığı transfere verdiği bonservis Adana FK'nın yıllık bütçesi kadardı. Muşspor'da bir 100 milyondan bahsediliyor.
Yani bizim 5-6 katımız paralar. Grubumuz kağıt üzerinde zor görünüyor. İşte takımların yaptığı transferler vesaire gibisinden. Ama ben sadece doğru kadro mühendisliğinin şu an halen bizim grupta çok sağlıklı yapılmadığını hissediyorum. Onun için bu grup zordur, bu grup kolaydır diye bir algımız da yok. Biz her maçı çıkıp tek maç final gibi oynayacağız. Rakibimizin ismi bizim için çok önemli. Hepsine çok saygı duyuyoruz. Şu aşamada hangi grup zor diye düşünürsek hata yapmış oluruz. Çünkü biraz maçların oynanması lazım, ligi görmemiz lazım. Çünkü çok değerli teknik adamlar var. Ellerindeki daha kalibresi düşük oyuncularla büyük işler yapıyorlar. Bazıları da elinde çok potansiyeli yüksek oyuncular var ama hiçbir ürün ortaya koyamıyorlar. Bunun sıkıntılarını zaten sezon içerisinde yaşıyorlar, görüyorlar vesaire. Onun için yani şu an bence iki grupta eşit diye bakıyorum ben.
Evet, sonuçta Kastamonuspor bu sezon şampiyon olmak istiyor ve bunun için de rakibin kim olduğunun bir önemi yok. Hedef uğruna gitmek, gidilecek bir düzen.
Tabii.
Hocam, geçtiğimiz sezona gitmek istiyorum.
Evet.
Adana Futbol Kulübü'nden neden ayrıldınız?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Levent Eriş hocamızın Adana FK'daki şampiyonluğunu kutlamamıştım. Buradan vesileyle de hocamızın şampiyonluğunu kutlayalım. Çünkü zaten röportajında söylemişti. Şampiyonluklar öyle konuşmakla olmuyor. Kolay işler değil. Çok zor bir işi başardı. Gerçekten burada tekrar kutlayalım. Adana FK'dan ayrılık sürecimde yani bir cümleyle özetlemek istiyorum. Aile içinde olan aile içinde kalmalı. Adana FK benim her zaman ailemdir. Orada benim çok değerli dostluklarım var. Başkanımız olsun, yönetim kurulu olsun, teknik personel olsun. Halkta, şehir içinde tanıştığım bayağı bir güzel dostluklarım var. Onun için yani aile içinde olan aile içinde kalmalı. Hiç kimseye kırgın değilim ve hepsiyle halen görüşüyoruz. Birbirimize çok sevdiğimizi düşünüyorum.
Peki hocam, son olarak Adem Çağlayan ne hedefliyor?
Ben neyi hedefliyorum? Ben yani şu an tamamen Kastamonuspor'un birinci lige çıkmasına odaklanmış bir durumdayım. Şu an bütün kariyer planlarımı, buna benzer bütün geleceğe dair planlarımın hepsini bir tarafa kaldırmışım. Bütün konsantrasyonumu, enerjimi Kastamonuspor'un birinci lige çıkması için harcayacağım. Hedeflerimiz uzun vadede baktığımız zaman herkesin olduğu gibi belki bizimkisi biraz daha farklıdır, biraz daha iştendir. Kariyerimi inşallah Allah-u Teala nasip eder tabii. Biz bunun için çırpınacağız. Her şey Allah-u Teala'nın takdiridir. İnşallah Avrupa'da bu serüveni bitirmek istiyorum. Allah da inşallah bize nasip eder bu şekilde.
Peki. İnşallah hocam. Öncelikle ben tekrardan teşekkür etmek istiyorum Cengiz Başkan'a futbola katkılarından dolayı. Vazgeçmiyor Kastamonu'ya, şehrine yatırım yapmaya.
Şuraya girmek istiyorum.
Kastamonuspor.
Yani Cengiz Başkan inanın sadece Kastamonuspor'a destek vermiyor. Biz başkanımızla bazen geceleri uzun uzun sohbetler ediyoruz. Şu an 2. ligde, 3. ligde çoğu takıma ekonomik yardımda bulunuyor. Bazı takımların işte kamp masrafını karşılıyor. Bazı takımlara ekstra bir şeyler yapıyor. Yani bunun için de gerçekten Cengiz Aygün Başkanımız Türk futbolunda çok büyük bir değer. Herkesin gerçekten çok saygı gösterdiği ve Türk futbolu için çırpınan çok onurlu bir değer diyelim.
Peki ben de buradan teşekkür ediyorum Cengiz Başkanımıza tekrardan. Hocam size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sonunda umarım kupaya ulaşan taraf siz olursunuz.
İnşallah. İnşallah. Kastamonuspor birinci lige çıksın da biz oluruz. Bizden sonra birileri gelir. Hiç önemli değil gerçekten. Çünkü burayla da çok ciddi bir bağımız var. Çok ciddi bir sevgimiz var. Şehir hak ediyor birinci lige çıkmayı. Taraftardan da çok ciddi destek alıyoruz. İnşallah olayın sonunda Kastamonuspor birinci lige çıksın bu sene. Kimin olduğu da çok önemli değil. Bunu da çok samimiyetimle söylüyorum.
Peki hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi günler.